Değerli basın mensupları ve değerli hemşirelerimiz. Bilindiği gibi Sivrihisar ilçemize bağlı Kaymaz Mahallesi mevkiinde Koza Altın İşletmeleri Anonim Şirketi'nin Kaymaz Altın ve Gümüş Madeni üçüncü kapasite artışı ile ilave maden atık depolama tesisi projesi için verilen ÇED olumlu kararına karşı Eskişehir Büyükşehir Belediyesi tarafından dava açılmış. Mahkemece projenin vahameti nedeniyle öncelikle yürütmeyi durdurma kararı verilmiş. Yapılan incelemeler ve yargılama neticesinde ise dava haklı bulunarak ÇED olumlu kararı iptal edilmişti. Bu projenin çevremize ve ülkemize vereceği zararları daha önce kamuoyuyla paylaşmıştık. Kısaca hatırlatmak gerekirse bu proje ile dört yüz doksan kilometre uzaklıktaki Çanakkale'den iki milyon yedi yüz bin ton cevherin günde yüz kırk dokuz kamyon ile Eskişehir Kaymaz Mahallesi'ne taşınarak zenginleştirilmesi planlanıyordu. Bu madencilik katliamı uğruna beş milyon beş yüz bin metreküp kapasiteyle planlanan üçüncü zehir atık barajı on yılda dolacağından dördüncü, beşinci ve devamı atık depoları yapılacak on milyonlarca metreküp zehirli ve rehabilitasyonu teknik olarak mümkün olmayan zehirli atık bölgenin doğasını tamamen yok edecek. Her tarım topraklarını, meraları kullanılmaz, bölgeyi yaşanmaz hale getirecekti. dört yüz doksan kilometre uzakta çıkartıl-, çıkarılan madenin her gün yüz kırk dokuz kamyonla Kaymaz'a taşınıp işleneceği ve zehirli atıkların burada depolanacağı göz önüne alınırsa bu projenin aslında bütün Kaymaz'ın bir şirkete maden çöplüğü olarak tahsis edilmesi projesi olduğu açıktı. Kaymaz Mahallesi'nde yılda altmış yetmiş kişinin kanserden yaşamını yitirdiği ve kanser vakalarındaki artışın Kaymaz'daki altın madenciliği döneminde bu sayılara ulaştığı dikkate alındığında madenci şirketin kar hırsının bırakın doğal hayatı bölgede yaşayan insanların yaşamlarını dahi yok saydığı ortadaydı. İşte bu katliam projesine ilişkin ÇED olumlu kararına karşı halkımızın ve kamuoyunun da haklı desteğiyle hukuk mücadelemizi kazanmış ve projenin uygulanmasına mahkeme kararı ile engel olabilmiştik. Maalesef ülkemizde daha önce de örneklerine defalarca şahit olunduğu gibi bugün de mahkeme kararına rağmen bu projenin uygulanmakta olduğu yönünde yörede yaşayan yurttaşlarımızdan birçok şikayet almaktayız.
Kaymaz'da üçüncü atık maden depolama tesisine ilişkin projenin Eskişehir birinci İdare Mahkemesi'nin iki bin yirmi üç sekiz yüz elli sekiz, iki bin yirmi dört altı yüz yirmi bir sayılı karar ile yürütmesinin durdurulmasına ve iptal, iptaline karar verilmiş olmasına rağmen üçüncü atık depolama tesisinin inşa edilmesine kimler neden izin vermiştir? Yürütmeyi durdurma ve devamında iptal kararına karşın bu atık depolama tesisinin inşası mahkeme kararını uygulamakla yükümlü idari yetkililer tarafından neden mühürlenmemiş ve denetlenmemiştir? Bu konuda yetkili makamlara derhal göreve ve halka açıklama yapmaya davet ediyoruz. Mahkeme kararı ile yürütülmesi durdurulmuş olan projenin karara aykırı şekilde uygulanmakta olup olmadığını denetlemeli, ihlal söz konusu ise sorumlular hakkında yasal işlemler yapılmalıdır. Ayrıca yine Koza Altın İşletmeleri Anonim Şirketi'ne ait Sarıcakaya Altın ve Gümüş Madeni projesinde de tıpkı Çanakkale'den Kaymaz'a cevher taşıma planında olduğu gibi Sarıcakaya'dan çıkartılan cevherin Kaymaz'a taşınması planlanıyor. Sarıcakaya Altın ve Gümüş Madeni projesinde de Eskişehir ikinci İdare Mahkemesi'nin yürütmeyi durdurma kararı gereği proje kapsamındaki faaliyetin durdurulduğunu geçtiğimiz günlerde kamuoyuyla paylaşmıştık. Yine aynı şirkete ait Behçetiye Mahallesi mevkindeki ruhsat alanına ait projeden de biliyoruz ki buradan çıkarılacak cevherin de Kaymaz'a taşınması şirketin planları dahilinde. Bütün bu hususlar birlikte değerlendirildiğinde hukuksuz, hukuksuz ve yargı kararlarına ay-, aykırı şekilde Kaymaz'daki üçüncü atık maden depo-, depolama tesisini inşa etme cesaretini nereden almaktadır?
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Arkadaşlarımız hakkında Alpagut Atalan Altın Gümüş Madeni Projesi'nin halkın katılımı toplantısı sonrası uydurma gerekçelerle Eskişehir Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü suç duyurusunda bulunmuştu. İptal edilmiş bir projenin mahkemenin durdurma kararına rağmen uygulanmasına sessiz kalan İl Müdürlüğü, konu şirket menfaatleri olunca kendisine tevdi edilen kamusal yetkileri şirket yararına kullanmaktan geri durmadığını bir kez daha göstermiş oldu. Temel görevi Eskişehir'in doğal kaynaklarını korumak olan Eskişehir Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nün sürekli skandallarla Hukuksuzluklarla anılmasını platform olarak endişeyle takip ediyoruz. Şehrimizin, ülkemizin en değerli doğal varlıkları olan madenlerimizin ve doğal kaynaklarımızın toplumsal çıkarlarımızı ve halkın iradesini hiçe sayan uygulamalarla sayısı iki elin parmaklarını geçmeyecek sermaye gruplarının karları uğruna talan edilmesine, bu uğurda yeri geldiğinde mahkeme kararlarının dahi yok sayılmasına, bürokratik ve idari yetkilerin adeta bu sermaye grupları ve şirketlerin hizmetine sunulmasına karşı demokratik ve hukuki yollarla mücadelemize devam edeceğimizi bir kez daha yeniliyoruz.